Merhaba arkadaşlar. Uncharted Drake Fortune'un en son galiba sonlarına yaklaşmıştık. En son şeyi kovalıyorduk. Rafe mi? Filin miydi? Hatırlamıyorum. Onu kovalıyorduk. Burada kalmıştık. En son ölme rekoru kırıyordum. Şimdi rekorumu kırmaya <laughs> devam edeceğim arkadaşlar. Burada kalmıştık. Hadi bakalım oyunumuzun geri kalanında neler oluyor. Devam edelim.
Sen öldün Drake.
Ölür müsün? Bugün ölür müsün? Kötü atıştı, kabul ediyorum. Öldü. Güzel. Şöyle zıpla.
Hadi.
Oo, oha bir kere de gitti. Nasıl oldu o iş?
Ateş!
Aa!
O kadar da sert değilmiş.
Başladım yine. Maalesef başladım yine.
Eğil, sen öldün Drake. Hadi. Yukarı. Sen öldün.
Of. Gitti. Doldur, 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 doldur. Şunu indirdim mi kaçacak. Bir tane koydum. Uçtan da olsa bir tane daha. Hadi bir tane daha. Kaç seni pislik. Şimdi şuradan silahları topla. M4'e geçelim. Şurada silah olacaktı. Evet. Dur.
Durdurun onu. Pekala. Başını dışarı çıkar götür.
Aha. Gebereceğim, gebereceğim, gebereceğim. Aa, gebereceğim, biliyorum, biliyorum işte, biliyorum. Of. Ney?
Sen öldün Drake.
Ya yapma bunu, yapma bunu. Başa sardı. Aa, oh.
O kadar da sert değilmiş ha?
Seni geberteceğim, seni geberteceğim.
Sen öldün Drake.
Abi ölür müsün? Gitti.
Patlatın şunu.
Doldur, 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 doldur.
Etrafı sarıl.
Çok iyi.
Of!
Neredeyse Sen öldün Drake.
Evet arkadaşlar, yine
Durun! Ateş!
çok iyi.
Kafanı aç.
Çok iyi. Çok iyi. Yürü Drake. Şarjörü bir doldur. Oo, vuruyor uçtan. Oo.
Bana aşağıda tut.
Kaç seni gidi şerefsiz.
Durdurun onu. Yukarı!
Şunu attıktan sonra
Ortaya çıkarın şunu. Yukarı! Sen öldün. Gözünüzün önünden ayırmayın.
Şurada mı kaldı o? Neredeydi o? Şurada. Şimdi bir tane destekli atacak. Huu. Abi şunu indirmem lazım. Mermi sıkıntısı da var. Kaç şerefsiz. Oh, şu mermileri bir toplayalım arkadaşlar. Pekala. Evet, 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 evet. Yürü Drake.
Seni kurtaramayacak. Yedim seni.
Sabır, sabır. Sık sen sık. Sık. O gitti.
Oh. Oh. Kaç yukarı hadi pislik seni.
Başlıyoruz.
Of.
Saklanacak yerin kalmadı. Elena!
Hmm.
Ah, lanet olsun. Sırada ne var? Benimsin. Benimsin.
Ah. Ah.
Yedim seni. Yedim seni.
Lanet pislik seni. Koş Elena'ya koş.
Elena. Elena. Ah, tamam. Elena. Hadi.
Aa, tamam.
Yürüyebilir misin?
İyiyim.
Tamam hadi.
Aa, iyiyim.
İyi misin?
Aa, Nate.
Dikkat et. Adios güzelim.
Hazinenle beraber pis sulara gömül. Lanet herif.
Oh, bitti. Ah. <laughs> Vay be. Ne gündü ama.
Evet, dünyayı kurtar ve kötüleri alt et. Gayet sıradandı.
Öyle mi?
Ama boş elle dönüyor olmamız kötü oldu.
Aa, Nate, aslında ben ufak bir şey kurtarmayı başardım. Al bakalım. Bunu özlersin diye düşündüm.
Sağ ol.
Ne demek?
Oldukça tuhaf bir romantizm anlayışınız var.
Sully! Bu ne hal? Cidden berbat görünüyorsun.
Sen bir de diğerlerini gör. Bir tekne buldum.
Ah, bir teknemiz var zaten.
Evet ve kocaman.
Ama ben bunu daha çok sevdim. <laughs>
Sully seni karizmatik hergele herif.
Umursamayacak kadar ölü olan bir grup korsandan ödünç aldım.
Hikayeni kaçırdığın için üzgünüm.
Ziyanı yok. Nasıl olsa yenileri çıkar. Bana hala borcun var.
Borcuma sadığımdır.
Evet arkadaşlar. Böylelikle ilk oyunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler her şey için. Kendinize iyi bakın.